Yönetim ve Organizasyon 8. Bölüm. Kontrol. Yönetim fonksiyonları planlama, örgütleme, yönlendirme, eşgüdümleme ve kontrol olmak üzere 5 fonksiyona ayrılır. Planlama, geleceğin değerlendirmesi ve ona göre gerekli öngörümlemelerin yapılması sürecidir. Örgütleme ise örgüt yapısının oluşturulmasıyla ilgili eylemler dizisini ve bir süreci ifade eder. Yönlendirme, asların kısa ve uzun dönemde etkili ve verimli bir biçimde çalışmalarını sağlamaya ilişkin yönetim işlevlerinin tümünü kapsar. Eşgüdümleme, bir örgütün çalışmalarını kolaylaştırmak ve başarı şansını artırmak için bütün eylemler ve bölümler arasında uyumun sağlanmasıdır. Kontrol ise planlama ve eşgüdümleme fonksiyonları arasında uygulama sürecinde örgütte meydana gelen sapmaları belirler. Kontrol işlevi genel olarak mevcut durumun olması gerekenle karşılaştırılması, eğer amaçlar ile fiili sonuçlar arasında bir sapma varsa bu sapmanın nedenlerinin belirlenmesi, gerekiyorsa önleyici ve düzeltici çabaların yürürlüğe konulmasını içerir. Kontrol işlevi sisteme geri besleme imkanı vermekte ve mevcut performansı ortaya koymaktadır. Evet, yönetim fonksiyonlarının şematik gösterimi de var ekranda. Planlama, örgütleme, yönlendirme, eşgüdümleme ve kontrol olmak üzere 5'e ayrılıyor. Kontrol tanımı ve niteliği. Kontrol işlevi yönetim sürecinin yani planlama, örgütleme, yönetme, eşgüdümleme ve kontrolün en son aşamasını oluşturur ekranda görüldüğü gibi. Bu işlev ile yönetici gerçekleştirmek istenen amaçlar ne ölçüde ulaşıldığını belirlemekte ve planlanan amaçlar yani standartlar ile gerçekleşen hedefler yani fiili sonuçlar arasında fark varsa bunun miktarını ve nedenlerini araştırmaktadır. Kontrol, örgütte gerçekleştirilen faaliyetlerin ve ulaşılan performansın daha önceden belirlenen kural ve prosedürlere uygunluğunun ölçülmesi olarak tanımlanabilir. Kontrol, örgütün amaçlarına ulaşıp ulaşmadığını ortaya çıkarmaya yönelik etkinliklerin tümü olarak tanımlanabilir. Kontrol, yöneticilerin, yönetenleri ve birimleri yani yönetenleri ve birimleri yapılan işlerin yani görevlerin ve yerlerin çalışma ve iş koşullarına uygunluğunu ortaya koymak için yaptıkları kontrol olarak tanımlanabilir. Kontrol, yöneticilerin ve kontrol elemanlarının personeli yapılan işleri, iş yerlerine, araç gereç ve malzemeleri kurallara ve koşullara uygunluk yönünden zaman zaman kontrol etmeleri olarak tanımlanabilir. Kontrol, örgütteki faaliyetlerin planlandığı şekilde başarılı olduğundan emin olmak için izlenmesi ve önemli sapmaların düzeltilmesini içeren bir yönetim fonksiyonudur. Örgütün planlanan yani hedeflenen amaçlarına ulaşıp ulaşılmadığını, ne ölçüde ulaşıldığını, örgütün işleyişinde ortaya çıkan ya da çıkacak olan aksaklıkların, eksiklerin, yanlışlıkların ve hataların ortaya çıkarılması amacıyla zaman zaman gerektiğinde ise sürekli yapılan denetimlere kontrol denir. Los Angeles'teki California Üniversitesi'nden William Oshi'ye göre organizasyon kontrolü sağlayabilmek için yöneticilerin uygulayabileceği üç geniş strateji vardır. Bunlar bürokratik kontrol, pazar kontrolü, klan kontrolü.
Bürokratik kontrol performansa yol göstermek için standartların, düzenlemenin, hiyerarşinin ve yasal otoritenin kullanılmasıdır. Pazar kontrolü organizasyondaki faaliyetleri düzenlemek için sanki ekonomik işlemlermiş gibi fiyatların, rekabetin ve değişim ilişkilerinin kullanımını kapsar. Klan kontrolü organizasyon kültürü, liderlik, gruplar ve takımlar gibi kişiler arası süreçlere dayanır. Genel bir kontrol modeli. Kapalı devre sistemi olarak da adlandırılan kontrol modeli 6 öğeden oluşur. Dönüşüm yapan araç, çıktı, gözlemci, düzeltici ve tüm sistemi dolaşan bilgi akımı kontrol işlevine ışık tutan standartlar alt sistem olan modellere girdiler olarak gelirler. Kontrol niçin önemlidir? Planlama yapılabilir, örgüt yapısı amaçlara etkili bir biçimde ulaşmayı kolaylaştırmak için oluşturulur ve çalışanlar etkin liderlik vasıtasıyla motive edilebilir. Fakat faaliyetlerin planlandığı gibi yürüyeceği ayrıca çalışan ve yöneticilerin çalıştıkları amaçlara ulaşması konusunda bir garanti yoktur. Kontrol bu nedenle önemlidir. Yöneticiler için örgütsel amaçlara ulaşılıp ulaşılmadığını, eğer ulaşılmamışsa neden ulaşılmadığını bilinmesinde kontrol önem arz eder. Kontrolün aşamaları. Amaç, plan ve politikaların ışığında standartların belirlenmesi. Kontrol sürecinin birinci basamağı standartların belirlenmesiyle başlar. Standart bireysel ve örgütsel performansın karşılaştırılabilmesi için ortaya konulan bir hedeftir. Sayısal standartların temel bir sınırlılığı tüm faaliyetlere uygulanamamasıdır. Bütün bu güçlükler nedeniyle sayısal standartları tamamlayacak niteliksel standartlar gereklidir. Bu standartlar özneldir. Gerçekleşen faaliyet sonuçlarının ölçülmesi. Bu aşama uygulamadan elde edilen sonuçların belirlenmesiyle ilgilidir ve ortaya çıkarılan mevcut durumun ilk aşamada belirlenen standartlarla karşılaştırılması amacıyla yapılır. Bu aşamada kontrol sürecinde kullanılacak veriler elde edilir. Gerçekleşen faaliyet sonuçlarının önceden belirlenen standartlarla karşılaştırılması, kontrol işleminin üçüncü aşaması fiili sonuçların standartlarla karşılaştırılması ve varsa sapmaların ortaya çıkarılmasına yöneliktir. Sapmaların giderilmesi ve düzeltme kararlarının verilmesi, denetimin asıl amacı planlama sürecinde ortaya konan amaç ve hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığını ve ne ölçüde ulaşıldığını gözden geçirmektedir. Bu nedenle standartlarla mevcut durum karşılaştırıldığında görülen sapmaların giderilmesi büyük önem taşır. Kontrolün derecesi, işletmenin ne kadar verimli çalıştığını anlamak için kontrole gerek vardır. İşlemlerin kontrol amacıyla belli ilkelere sıkı sıkıya bağlı olması, bireyde bıkkınlık bir yabancılaşma ortaya çıkarır, bireyin inisiyatifini kullanamaz hale getirir. Bireyin üstü tarafından sıkı denetimi de aynı sonuçlara götürür. Birey nasıl olsa her işlevi üstleri tarafından denetleneceği varsayımıyla daha dikkatli davranır. Bu ise daha sıkı bir kontrole gerekçe olur. Kontrol türleri, ön kontroller. Ön kontrol, üretim süreci öncesinde yapılan bir kontrol türüdür. Üretim sürecinde kullanılacak olan üretim faktörlerinin işletmeye giriş sırasında gerçekleştirilen ön kontrol, örgütsel amaçlara ulaşmayı engelleyebilecek olası aksaklıkları önlemek üzere kullanılır. Coca-Cola'nın iş ahlakı tüzüğü örneğinde olduğu gibi şirket yöneticilere karar verirken onlara uymaları gereken açık etik ve yasal kuralları dikte edebilir. Kuralları, yasal kurallar.
Süreç kontrolleri. Süreç kontrolleri faaliyetlerin ulaşılmak istenen amaç ve hedeflere uygun olarak yerine getirilmesi amacıyla faaliyetlerin yürütülmesi sırasında yapılan kontrollerdir. Süreç kontrolleri genellikle gözlem veya üst ile astların görüşmesi şeklinde yürütülür. Özellikle alt düzey yöneticilerin zamanlarının büyük bir bölümünü bu iş için harcadıkları söylenebilir. Son kontroller. Son kontrol, üretim sürecinin sonunda elde edilen nihai çıktıların örgütsel standart ve amaçlara uygunluğunun kontrol edilmesi işlemidir. Yönetim literatüründe geri bildirim kontrolü olarak da adlandırılır bu son kontrol. Üretim sürecinde yapılan denetimi niceliksel yönden tamamlamakta ve üretim sürecinin tamamlanmasının ardından gerçekleştirilir. Başlıca kontrol alanları. Kontrol alanları arasında insan kaynakları yönetimi ile ilgili kontrol, işletmenin dış ilişkilerinin kontrolü, üretimin kontrolü, yönetimin kontrolü ve finansal kontrol sayılabilir. İnsan kaynakları yönetimi ile ilgili kontrol. Her şeyden önce söz konusu amaca erişmede personelin nasıl organize edildiği, bunlara yönelik ödüllendirme ve cezalandırma sistemlerinin etkinlik derecesi, yetki ve sorumluluk dağıtımı, idari personelin niteliği, araştırma ve geliştirme personelinin görev ve yetkileri, bireyleri çalıştırmak için konulmuş bulunan politika, ilke ve yöntemler gibi insan kaynakları yönetimine ilişkin kontrolün kapsamına girer bu unsurlar. İşletmenin dış ilişkilerinin kontrolü, işletmenin yaşama ve büyüme gücü, içinde bulundukları toplumsal, siyasal, hukuksal, teknoloji, iktisadi ve doğal çevreye uyabilmelerine bağlıdır. Bu alanda kontrolü gerçekleştirecek kişi veya kişiler işletmenin satıcılarla, müşterilerle, devlet ve çeşitli kuruluşlarla ve nihayet halkla ilişkilerini ayrı ayrı gözden geçirmek durumundadırlar. Üretim kontrolü. Üretim, fayda yaratmak ya da faydalı mal ve hizmet meydana getirmek şeklinde tanımlanır. Üretim yönetiminin amacı üretilen mal ve hizmetlerin kalite ve fiyatlarıyla tüketiciyi tatmin ederek talebi sürekli duruma getirmek ve kar elde etmektir. Bu amaçları gerçekleştirebilmek için üretimi verimli bir şekilde örgütlemek ve üretim sırasında bu verimliliği artıracak tedbirleri almak üretim kontrolünün görevidir. Bu kontroller şu şekilde oluşabilir. Üretimin cinsi ve satış şekli, satış programı ve satış bütçesi, fiyat politikası, üretim program ve çalışma derecesi, stok, ücret, kalite ve maliyet, üretimin zaman açısından kontrolü şeklinde. Yönetimin kontrolü. İşletmenin varlığının devamı ile işletme çıkarları ve politikası bu organın elinde bulunduğundan öncelikle yönetim organının kontrole tabi olması gerekir. Günümüzde işletmelerde artan sayıdaki personel, profesyonel yöneticilerin işletme sahiplerini de kontrol etmesi genel kabul gören bir yol olarak görülmektedir. Finansal kontrol. Finansal kontrolün konusunu giderler, likidite ve nakit ihtiyacı gibi hususlar oluşturur. Giderleri 3 hesaplama yönteminden bahsedilebilir giderler. Bunlar geçmiş yani tarihi giderler, geleceğe ilişkin tahmini giderler ve standart giderlerdir. Yatırımlar ve harcamalar için bütçeler hazırlanmalı ve giderler standartlaştırılmalıdır. Bu kapsamda bu tür bilgilerin hazırlanıp sunulması ve kontrolü iyi bir muhasebe bilgi sisteminin oluşturulması ve iç kontrolün gerçekleştirilmesini gerekli kılar. Başlıca kontrol teknikleri: Finansal kontrol teknikleri. Finansal kontrol tekniklerinden belli başlı 3 tanesi finansal tablolar, rasyo analizi ve başa baş noktasıdır. Finansal tablolar. Finansal tabloların muhasebe sistemi içinde kaydedilen ve toplanan bilgilerin belirli zaman aralıklarıyla bu bilgilere kullanacak olanlara iletilmesi sağlayan araçlardır. İşletmelerde kullanılan finansal tablolar, bilanço, gelir tablosu, satışların maliyeti, fon akım tablosu, nakit akış tablosu, öz kaynaklar değişim tablosu ve kar dağıtım tablosudur. Rasyo analizi tekniği, bir firmanın bilanço ve diğer tablolarındaki kalemler arasındaki ilişkinin yüzde olarak ifade edilmesine rasyo analizi denir. Rasyo analizini iki şekilde yapmak mümkündür. İlki, zaman esasına göre yapılan rasyo analizinde mevcut veriler geçmiş verilerle karşılaştırılır. İkincisi, örgütün verilerini sektördeki rakip işletmelerin verileriyle karşılaştırmak suretiyle yapılan rasyo analizdir. Rasyolar karlılık, likidite, finansal kaldıraç, borç ödeme gücü, stokların devir hızı, finansal yeterlilik, yatırım rasyoları gibi değişik ana gruplara ayrılmaktadır. Başa baş grafiği. Satış gelirleri ile giderlerini karşılaştırıp hangi miktarda gelirlerin giderleri karşıladığını saptamaya yarayan bu çözümleme ve grafikler önemi gittikçe artan bir yönetim ve özellikle planlama ve kontrol aracı olmuştur başa baş grafiği kapsamında. Raporlama, örgütsel işleyişe ilişkin herhangi bir konu ya da eylemin araştırma ve incelemeye tabi tutularak elde edilen sonucun yazıya dökülmesine raporlama diyoruz. Bütçeleme. Bütçe bir örgütün sayısal terimlerle ifade ettiği bir plandır. Bütçeleme ise bir kuruluşun dönemsel hedeflerine ilişkin finansal ve operasyonel eylem planlarının sayısal değerlerle ifade edilmesi. İşletme bütçeleri, faaliyet bütçeleri ve yatırım finansman bütçeleri olmak üzere ikiye ayrılır. İşletme bütçesi bir yıl içinde üretilen ve mal ve hizmetlerden umulan gelir ve giderler içerir. Faaliyet bütçeleri, eylem planları, masraf bütçeleri ve kar planlarından oluşur. Evet, ekranda bir işletme bütçelerin şeyleri var. Sınıflandırılması. İşletme faaliyet bütçeleri ve finansman ve yatırım bütçeleri var. Şey olarak, alt başlıklar olarak. İşletme faaliyet bütçeleri kapsamında satış bütçesi, üretim, direkt malzeme, satın alma, direkt işçilik, genel işçilik, dönem giderleri, gelir tablosu, finansman ve yatırım bütçeleri kapsamında yatırım, nakit, stoklar, bilanço bütçesi olarak alt unsurlara ayrılmaktadır. Etkili bir kontrol sisteminin ilkeleri. Kontrol yapabilmenin ilk koşulu sağlıklı, güvenilir ve gerçekçi amaçların belirlenmiş olmasıdır. Standartların makul bir yükseklikte olmasına özen gösterilmeli. Yapılan işin amaçlara uygunluğu konusunda iş görenlerin sürekli olarak bilgilendirilmeleri gerekir. Fiilen hangi sonuçların elde edildiğini sağlıklı ve zamanında tespit eden bir kayıt düzeninin kurulup işletilebilmesi gerekir. Faaliyet sonuçlarının sağlıklı, tam ve zamanında ilgili karar merkezine ulaşmasını sağlayacak bir bilgi akış sisteminin kurulması zorunludur. Etkili bir kontrol sisteminin özellikleri. Uygunluk. Kontrol, kontrol edilen eylemin karakterine uygun olmalıdır. Doğruluk, etkili bir kontrolün yapılabilmesi için her şeyden önce doğru bilgiye ihtiyaç vardır. Zamanlama, doğru bilgi zamanında toplanmalı ve kullanılmalıdır. Aksi takdirde gereksiz yere maliyete katlanılmış olur. Objektif olması, kontrol sisteminde kullanılan bilgi herkesçe kolay bir şekilde anlaşılabilen ve objektif bir niteliğe sahip olmasıdır. Stratejik kontrol sistemleri üzerinde yoğunlaşmalıdır. Yani detaylar yerine sistem Temel stratejik kontrol noktaları üzerinde durmalıdır. Ekonomiklik, kontrol sistemi ekonomik olmalıdır. Yani kontrolden sağlanacak yarar yapılan harcamalara değmelidir. Esneklik, örgütsel ortam dinamiktir. Bu nedenle kontroller bu dinamikliğe uygun bir esnekliğe sahip olmalı. Hız, kontrol sistemi plandan olan sapmaları mümkün olduğu kadar çabuk haber vermelidir. Geleceğe dönüklük, kontrol geleceğe dönük olabilmelidir. Anlaşılır olmak, kontrol anlaşılır olmalıdır. Kontrolden kaynaklanan sorunlar. Kontrolden beklenen yararların sağlanabilmesi, bu yöntemin işlevini sürekli zamanda, yerinde, amacına uygun biçimde ve rasyonel sınırlar içinde yerine getirilmesine büyük ölçüde bağlıdır. Tersi durumdaki bir uygulama arzu edilmeyen bir takım sakıncalara veya sorunlara neden olabilir. Bölüm değerlendirme. Planlama, örgütleme, koordinasyon, kontrol, yönetim fonksiyonları arasında sayılır. Örgütün hedeflenen amaçlarına ulaşıp ulaşmadığını, ne ölçüde ulaştığını, örgütün işleyişinde ortaya çıkan ya da çıkacak olan aksaklıkların, eksikliklerin, yanlışlıkların ve hataların ortaya çıkarılması amacıyla zaman zaman gerektiğinde ise sürekli yapılan denetimlere kontrol diyoruz. Kontrolün aşamaları standartların belirlenmesi, gerçekleşen faaliyet sonuçlarının ölçülmesi, gerçekleşen faaliyet sonuçlarının önceden belirlenen standartlarla karşılaştırılması, düzeltme kararının verilmesi şeklinde. Ulaşılmak istenen amaç ve hedeflere uygun olarak yerine getirilmesi amacıyla faaliyetlerin yürütülmesi süreç kontrolü kapsamına girer. Bilanço, fon akım tablosu, gelir tablosu, nakit akım tablosu, finansal tablolar türündendir. Bu grupta yer alır. Bir kuruluşun dönemsel hedeflerine ilişkin finansal ve operasyonel eylem planlarının sayısal değerlerle ifade edilmesine bütçeleme diyoruz. Satış bütçesi işletme faaliyet bütçelerinden biridir. Kontrol sisteminin ilkeleri standartların makul bir yükseklikte olmasına özen gösterilmeli. Fiilen hangi sonuçların elde edildiğini saatli ve zamanda tespit eden bir kayıt düzeni kurulup işletilebilmesi gerekir. Faaliyet sonuçlarının saatli, tam ve zamanda ilgili karar merkezine ulaşmasını sağlayacak bir bilgi akış sistemi kurulması zorunludur. Saatli, güvenilir ve gerçekçi amaçların belirlenmiş olması gerekir. Uygunluk, doğruluk, zamanlama, esneklik etkili bir kontrol sisteminin özellikleri arasında sayılır. Kontrolün en kolay aşaması gerçekleşen faaliyet sonuçları önceden belirlenen standartlarla karşılaştırılmasıdır. Evet, bölüm bu kadar.